Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, yüce dinimiz İslam, toplumun temel taşı olan aileye çok önem vermiştir. Zira toplumlar aileden oluştuğundan aile ne kadar sağlam olursa toplum da o kadar sağlam ve sarsılmaz olur. Aile müessesemiz toplum olarak, millet olarak dünyada iftihar ettiğimiz en büyük değerimizdir. Ancak maalesef son zamanlarda aile müessesemizin ciddi yıprandığına üzülerek şahit oluyoruz. Tabii bunun birçok sebebi olabilir. Ancak bu sebeplerin başında manevi değerlerin zayıflanması, bilinçsizlik ve iletişim araçlarının çoğalması gelmektedir. Özellikle günümüzdeki bazı televizyon ve dizilerin aile üzerinde ciddi tahribatı vardır. Geçenlerde bir akşam bir dükkana gittim. Sipariş hazırlanırken iki üç dakika kalmak durumunda kaldım. O esnada televizyonda oynayan bir diziyi gördüm. O iki üç dakika içerisinde dizide gördüğüm olay şuydu. Bir kadın kocasını başka bir adamla aldatıyor, başka bir adamla beraber oluyor. Bundan dolayı çocuğu ciddi rahatsızlık hissediyor. Bu esnada adam da o kişinin, yani o karısının beraber olduğu adamın karısıyla görüştüğünden bahsediyor. Sonra kendi kendime dedim, iki üç dakikalı bu diziye şahit oldum, böyle şeyler gördüm. Ya bu insanlar, bu Müslümanlar evlerinde aileleriyle, çocuklarıyla beraber bu dizileri, bu filmleri nasıl seyredebiliyorlar? Ve bu filmler, bu diziler aile üzerinde ne gibi tahribat oluşturur diye üzgün bir şekilde düşünmeye başladım. Hamdolsun benim evimde televizyon yok, dizi gibi bir hastalığım da yok. Hamdolsun hiçbir diziyi de seyretmiyorum. Değerli kardeşlerim, bir konuya dikkatinizi çekmek istiyorum. Yabancı dili öğrenmek isteyen kişilere uzmanlar şu tavsiyede bulunuyor. Hangi dili öğrenmek istiyorsanız o dille alakalı televizyon seyredin, haber seyredin veya radyo dinleyin. Diyeceksiniz ki ben bu dili bilmiyorum, bir şey de anlamıyorum, ne faydası olacak? Evet, izlemeye devam edin. O kelimeler, o cümleler sizin bilinç altınıza yerleşir. Gerekli olduğu yerde siz farkına varmadan bakarsınız ki çok rahatlıkla telaffuz etmişsiniz. Sonra bir düşündüm. Yabancı dil, bilmediğiniz bir dili bile dinlediğiniz zaman bilinç altınıza yerleşiyor. Gerekli olduğu zaman ortaya çıkarabiliyorsanız, onu söyleyebiliyorsanız, ya bu dizilerde gördüğümüz, seyrettiğimiz şeyler bizim ailemiz üzerine, eşimiz üzerine, kendi üzerimize, çoluk çocuğumuzun üzerine tesir etmez mi acaba?
Bugün dizileri seyrediyorsunuz. Hep lüks, hep harcama, aldatma, aşk, e, hakaret, her türlü şey var. Bunu izleyen aileler zihin altında bunlar yerleşiyor. Ufak bir şeyde patlama yaşanıyor ve aile tahrip oluyor maalesef. Ve bu televizyonlar, bu diziler maalesef her akşamımızı bizim istila etmiş değerli kardeşlerim. Ailemizi korumak istiyorsak bu dizilerle, bu ahlaksız dizilerle aramıza mutlaka mesafe koyalım. Manevi olarak verdiği tahribat ayrı, manevi olarak çok tahribat veriyor. Neticede biz onu izlediğimiz zaman oradaki haramlara, efendim oradaki gayrimeşru ilişkilere hep şahit oluyoruz. Bunun vebali çoktur zaten. Ayrıca ailemizi de yıkan böyle dizilere ne olur aramızda mesafe koyalım. Evin reisi biz olalım. Birilerinin bizim ailemizi tahrip etmek için, dinimizi, manevi duygularımızı tahrip etmek için evimizin içine soktuğu bu dizilere, bu programlara ne olur aldanmayalım. Ömrümüz sınırlı, o sınırlı ömrümüzü Allah'ın razı olduğu şeylerle geçirmenin derdinde olalım. Allahu Teala günümüzdeki bu tür fitne odaklarından bizleri, çoluk çocuğumuzu ve bütün Müslümanları korusun, muhafaza eylesin.